Körfez ülkeleriyle güçlenen ilişkiler yatırımları da destekliyor. A Para'ya konuşan BankPozitif Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Kork, Haziran'a kadar ciddi yatırımlar öngörüldüğünü söyledi. Kork, Türk iş dünyası olarak 50 milyar dolarlık ticaret hedefine ulaşabilmek için de çalıştıklarını ifade etti.
Geçen sene de Dubai'de birlikteydik Fintech forumunda ve akabinde Sayın Cumhurbaşkanımız ve heyetinin Katar, Suudi Arabistan ve Dubai ziyaretinden bu yana son bir senede çok ciddi anlamda gelişmeler söz konusu. Dubai'den yaklaşık olarak 670'ten fazla firma Türkiye'de yatırım yapmış vaziyette. Önümüzdeki günlerde inşallah Haziran'a kadar çok ciddi anlamda yatırımların gelmesi öngörülmektedir. 50 milyar dolarlık bir hedef söz konusudur. Son 2 yıl içerisinde, önümüzdeki 2 yıl içerisinde bunun da olması için gerek hükümetimiz gerekse iş adamları ellerinden gelen bütün gayreti göstermektedirler. Orta Doğu içinde, Körfez ülkeleri içinde, başta Suudi Arabistan olmak üzere Türkiye rol model olarak seçmiş vaziyetteler. Çünkü know-how'ımız var, birikimimiz var, bilgimiz var. Neden? Hem kendi ülkemiz için hem de o bölgedeki ülkeler adına, ekonomileri için elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret gösteriyoruz.
Efendim, özellikle bankacılık ilişkilerini de sormak isterim size. Körfez başta olmak üzere Arap ülkeleriyle ilişkiler ne durumda bu anlamda? Ne gibi fırsat ve avantajlar var?
Yeni Merkez Bankası Başkanımızla birlikte çok ciddi anlamda ödeme sistemlerine öncelik verilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman buyurmuş olduğu gibi Türkiye bir fintech üssü olması gerektiği konusunda hedef göstermiştir bizlere. Fintech alanıyla dijital bankacılık alanı önümüzdeki günlerde çok ivme kazanacaktır. Bununla birlikte geçtiğimiz aylarda Dubai'nin önemli bankalarından birisi Türkiye'de fintech alanında ve dijital bankacılık alanındaki şirketlerden biriyle çok ciddi bir evlilik yapmıştır. 250 milyon dolar civarında bir yatırım söz konusudur. Bunun tabii ki katlanarak diğer bankalara başta olmak üzere fintech alanlarına yatırımlar devam edeceğini öngörüyoruz.
Efendim, yeni unicornlar çıkarabilecek kapasitede mi sizce Türk şirketleri? Bu anlamda bölgeden nasıl bilgi var?
Türkiye her zaman söylemiş olduğum gibi dünyada bu konudaki öncü kurumlardan birisi PayPal'dır. Türkiye en az 4-5 tane PayPal çıkartacak, unicorn çıkartacak know-how'a sahiptir, insan gücüne sahiptir, teknolojiye sahiptir. Bizim en büyük avantajlarımızdan birisi hükümetimizin desteklemiş olduğu finansal yazılımlar alanında özellikle teknokentlerle birlikte, yeni gelen teşviklerle birlikte çok ciddi yazılımlar yapmaktayız. Bu yazılımların en önemlilerinden birisi de dijital bankacılıkla ilgili ve finans dünyasıyla ilgili. Bunları da harmanladığımız zaman çok ciddi anlamda az önce bahsetmiş olduğum gibi değerli şirketler çıkacaktır, değerli yatırımlar söz konusu olacaktır.